Vay dostum ya, üstad nerelerdesin? Seni gökte ararken yerde bulduk. Hoş geldin. Seninle çok önemli bir konu hakkında görüşmem gerekiyor.
İyi, görüşelim.
Sizi o zaman odama alayım. Buyurun, şu patikayı kullanalım.
Artık bu kadar adilik olur mu ya? Kadın bizim çocuk sahibi olmak için başvurduğumuz doktorla birlikte yani. İnsaf.
Çok haklısın, insaf. İnanacak gibi bir şey değil ya.
Ya bu dönemde bana destek olman lazım Aslı. Ya çok zor zamanlar geçiriyorum ben. Yalnız kalmak istemiyorum yani.
Bu herkese peynir ister misin diye soran çocuk mu İzzet? O mu ayarttı senin nişanlını?
Evet efendim, evet. Bunun için size başvuruda bulundum. Bu kızı zorla eve kapatacak. Hangi yüzyılda yaşıyoruz Osman Bey? Hangi yüzyılda? Sizden bu konuda yardımcı olmanızı istiyorum. Unutmayın, sen benim dostumsun, ben senin dostunum.
İyi, tamam anladım mevzuyu. Konuşuruz, hallederiz.
Sadece adalet istiyorum. Hayat boyu size minnettar kalırım. Unutmayın bir daha. Sen benim sırtımı kaşı, ben senin sırtını haşıyım. Anladın mı?
Cemcim iyi misin?
İyiyim.
Türk kahvesi falan bir şey içer misin?
İçerim ama Makbule yaparsa içerim. Sen kalkma, tamam mı?
Tabii yaparım muhakkakiyetle. Merak etme, ne demek?
Yemeğe oturacağız şimdi canım. Aa, kahvenin sırası değil.
Tamam, yemeğimizi yeriz. Ben kahvemi sonra içerim yani.
Hah, tamam. Mantı var biliyor musun?
Yaşasın.
Allah'ım sen aklımı koru.
Bu yarışmayı önermemin nedeni Rory'nin beni deli eden fitnecilik huyundan vazgeçmesini sağlamaktı. Bridget'in devamlı konuştuğu telefondan
Bu İzzet'in günleri sayılı bence.
Neymiş o?
<laughs> Öyle işte. <laughs> Tipsiz. Ah kapı. Vay Osman'cığım ya, hoş geldin. Ay.
O kadar ısrar edip yaygara yaptın ki en sonunda bir 5 dakika uğrayayım bari dedim.
<laughs> Yapma ya. Benim işimi hallettin mi?
Neyse konuşuruz sonra, dur. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burhan'la bir 5 dakika bir konu konuşacağım. Ondan sonra hemen gideceğim. Kusuruma bakmayın.
Rica ederim.
Osman hoş geldin.
Aa, Aslı hoş bulduk. Bugün ofiste görüşemedik. Cem'le sohbet halindeydin.
Ha evet öyle oldu. Doğru, farkındayım.
Nasıl keyfin?
Ne haber?
Gel Osman'cığım içeride konuşalım. Şu ara bölgeyi kullan, şurasını. Hadi.
Ne yaptın İzzet işini?
Ha, şimdi bak ben gittim konuştum. Bunun da bu Makbule'nin de bunda gönlü varmış. Yani bunlar sevgiliymiş.
Biliyoruz.
Nasıl yani?
Vurmadım bacağından.
Ne?
Ya kardeşim sen ne yaptın ya? Gittin konuştun konuştun öyle geri mi döndün?
Ya Burhan kardeşim sen bana öyle bir anlattın ki çocuk kızı zorluyor, taciz ediyor gibi. Bunlar sevgiliymiş. Bundan sonra aileleri karışır. Bana ne?
<laughs> Allah'ım yarabbim ne demek bu ya? Ben sağ onun için mi başvurdum Sayın Koçarslanlı?
Ya gideyim çocuğa tavsiye vereyim diye rica ettin.
Ya ben de ona tavsiye veririm Hacı Osman, ne diyorsun sen ya? Emrinde o kadar adam var, onlardan birine dövdürtmedin mi? Şöyle bir kulağını buktürtmedin mi şu İzzet'in ya?
Niye yapayım ki böyle bir şeyi?
Alemin raconu bu değil mi kardeşim? Alem böyle işlemiyor mu biz biliyoruz. Sen benim sırtımı kaşıyacaksın, hırt hırt hırt. Ben senin sırtını kaşıyacağım, hırt hırt hırt. Benim sana işim düşecek, senin bana işin düşecek.
Lan git zaten asabım bozuk. Benim sana ne işim düşecek be?
Doğru.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa yakası.